Magic Box, Jalenin aynasını sunar.
Bak şuraya. Şuraya. <laughs> Ay çok tatlısınız.
Ses bir iki, ses.
Ses ses.
Yok, eğilmene gerek yok aşkım.
Ha.
Normal. Dur bir dakika, şey kalmış.
Alo.
Olmamış.
Sesim, sesim geliyor mu?
Çok iyi ya. Ses. Beni duyuyor musunuz? Duyayım beni. Bir dakika. Konuşun şimdi canlar.
Tamam.
Ses, ses, ses,
Ses.
Ses ses bir iki.
ses.
Bize doğru konuşun.
<laughs>
Ya normal muhabbet edin be.
Ay çok tatlı.
<laughs> Kedi gibi yapma kendini.
Her miyav, miyav.
Duyuyor musun beni?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Songül'e hoş bulduk ee, ve Serkan, Serkan nereden çıktı ya?
Selçuk.
Olsun Serkan da olur.
Olsun, hayır hayır bırak bırak. Selçuk'a teşekkür ediyoruz. Heyecandan isimleri unuttum. Karşıdan bir tabela lazım. Bak burada Songül, burada Selçuk.
Selçuk diye.
Bir dahakine öyle.
İkine sağ olsun koç bize çalışıyor yani.
Değil mi?
Evet.
Bak, Koç'un da reklamlarını yapmış olduk. Buradan en yakın zamanda Nilüfer kardeşimize de çekimlere gideceğiz inşallah.
Allah'tan ki varsınız.
Çok lezzetli her şeyi, pideleri, börekleri, dönerleri. Allah her zaman yollarını açık etsin. Doğru adreslerde, doğru yerlerde yemek yemek, alışveriş yapmak her zaman iyidir, güzeldir arkadaşlar. Bunu severiz yani. Reklamlar dermişiz. Ocağa gitmeden önce bir sorum olacak size. Ding! Bekliyoruz hep birlikte. Soru ne geliyor sizce? Nedir sizce?
Tahminim.
Nasıl tanıştınız?
Selçuk anlatsın. Hadi bir de ondan dinleyelim.
Kısa ve öz şu an.
Kısa ve tabii, tabii ben de
O demek istiyorum.
Hani ben evde yokken yapabilirsin onu demek istedi.
şey yaparım. Olur, olur.
Hani Gülcan o kadar güzel. Hikmet'i, Hikmet. O makinenin adı bizim için Hikmet. Thermomix değil.
Tamam.
Hikmet. Hikmet gel buraya.
Hikmet, Hikmet'e artık
Düşünsene. Hikmet bana bu çorbayı yap.
tamam.
Yapıyor.
Hikmet'e dokunacağız.
Dokunacak. Yani tek böyle, tek parmağın yorulacak.
<laughs>
Dokun. Hikmet. Bana hamur yoğur.
Bu parmak dokunacak.
Parmak. Evet böyle.
Olur.
Arada bunu da kullanırsın. Böyle Hikmet. Ama isim de iyi değil mi? Hikmet. <laughs> Kız anlatıyormuş. Hikmet geldi tanıştırdı. Bize anlattı. İşte biz e, e, Thermomix'i anladık. Aldık. Evimize alacağız falan. Hikmet eve gelen tanıştıran kız. Ben de e, Thermomix'in adını Hikmet e, koydu diye.
Öyle bir şey yaptın.
Sizin Hikmet mi böyle diyorum?
<laughs> Hikmet böyle, evet.
Hikmet. <laughs> Hikmet Hanım.
Evet.
<laughs>
Enerji.
O enerji geldi.
Belki de bu ışığın enerjileri, ne diyorsun?
Yavru yavru deyip şey yapabilirim yani istiyorsan.
<laughs> Yavru yavru yavru.
<laughs>
Hele Ali.
Evet, düğünümüzde şarkı söyledi bana.
Ha.
Şarkı söyle. Aa, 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 bak hiç haberim yoktu.
Evet.
İçime doğdu. Selçuk hadi. Hadi iki.
Ama bir sor.
Hadi yardım edeceğiz sana.
Ama bir sor neyi söyledin diye.
Neyi söyledi?
Ben yandım eller yanmasın diye türküyü söyledim. <laughs>
Düğünümüzde o şarkıyı söyledi.
Bak. Hadi.
Tam gaza geldiydi, söylüyordu.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına. Day nay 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 nam nay nam nay nay nam nam. Devamı nasıldı onun? <laughs> Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yanına, diyarına oy.
Üzülmesin, ağlamasın. Belki
Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yanına, cananıma oy. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, <laughs> ayrılmasın oy. Aynen öyle.
Oo, bütün alkışlar size gelsin.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs>
takip edin.
Allah alkışlar Selçuk.
Değil mi?
Oğlumu ne hallere düşürdü.
Yo, annem öyle demez. Annem der bak ne güzel işte karı koca beraber yapıyorlar diye.
Evet.
Ya değil mi? Gurur duyar.
Yani gurur duyar yani, annem niye öyle desin? Anamın hakkında niye öyle diyor? <laughs>
Kız çocuğunuz ya da erkek çocuğunuz hiç önemli değil. Yatak toplamayı, e, mutfakta gerekirse bulaşık yıkamayı, yumurta kırmayı, yani evin işini e, yaptırmayı öğretin. Bunun erkeği kızı yok. Bu eskidendi.
Doğru.
Bu belki otuz kırk yıl önceydi değerli takipçilerimiz. Artık öyle bir şey yok. Yani oğlunuz da e, evde o çamaşırı çıkartabilsin, gerekirse asabilsin, gerekirse toplayabilsin.
Topla. Evet.
Aa, eski tabirler. Aa işte karı kılıklı çocuk mu yetiştiriyorsun? Hemen. E tövbe estağfurullah. Öyle bir şey var mı?
Aynen.
Asla yok. Yani kendi işini kendi görebilmesidir bu.
Doğru.
Selçuk. Yani
Doğrudur.
Aynen.
e, Songül.
Doğru.
Hani bu ya da eşlerin birbirine yardımlaşması.
Evet.
Çoğu yerde duyarız. Ay oğluma çocuk baktırdı, oğluma yemek yaptırdı. Yahu öyle bir şey var mı? Yani bunun kızı erkeği yok.
Yok.
Yok. Bunu lütfen buradan e, çok ciddi konuya değindik.
Biz burada yani yok, biz burada şakalaşıyoruz zaten öyle de yani dediğiniz gibi ya.
E, tabii ki zaten. Ben oğluma hep şunu diyorum. Bakın yeni evlenecek gençlerimiz de bunlara dikkat etsinler. Bakın sizce nasıl? Oğlum diyorum, beğendiğin kıza bak, tamam onu beğendin, hoş, güzel ki daha çok küçük ama daha şimdiden bilinçaltına yerleştirme yapıyorum. Bak kaynana. <laughs> Kaynana, kaynana. Diyorum ki oğlum bak yirmi sene sonra o kızın yanında gördüğün annesiyle evlisin.
Oynamaya hazırız.
Doğru.
Aynen.
Ya da Kızsa oğluyla evlisin.
Ailesi.
Doğru.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Zaten, zaten öyle bir şey e, olursa e, şuradan şüphe duyun. <laughs> Eğer kadın hiçbir şekilde kocasına soru sormuyorsa, beyiniz de sizinle hiç ilgilenmiyorsa, bu adamın ya da bu kadının dışarıda bir şekilde o tarz insanların dışarıda hayatı vardır. Çünkü evde yorulmak istemiyor.
Evet.
Sizinle tartışmak istemiyor, sizinle konuşmak istemiyor. Bu da böyle biline. Lütfen biline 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir çekim gerçekleştirdik.
Evet, çok eğlenceliydi.
<laughs> Selçuk.
Nur nur.
Bütün, bütün, <laughs> bütün nurlar Selçuk'a doğru.
Nur mu nur, ışık değil diyor. Nur yağdı.
Bak ışık, ışık sana doğru gelmiş Selçuk. Arkadaşlar nasıldı sizce?
Çok güzel, çok eğlenceliydi.
Çok keyifliydi.
Çok keyif yaptım.
Değil mi? Bir estetikle modaya değinemedik çünkü o kadar güzel ve derin konulara değindik. O kadar uzadı ki o iki konu kaldı. O yüzden biz bir daha geleceğiz.
Olsun, her zaman bekleriz.
Buyurun gelin, kapımız açık.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah çok güzeldi. Elinize kolunuza sağlık. Çok çok keyifli bir program oldu. Hakikaten çok eğlendik. Bu arada da çok yedik. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, ikinizin de eline sağlık.
Evet.
Menemenler çok güzel olmuştu.
Ben kazandım menemeni.
<laughs> Ee, tamam.
Bak gülüyor. Daha yani. <laughs> Jale abla gülüyor yani, değil mi?
Her ikiniz, her ikiniz de, her ikiniz de çok güzel yaptınız. İkinizin de eline koluna sağlık. Ben bu videoyu da yollayacağım. Belki programın sonunda bu videoyu da böyle güzel bir şekilde arkadaşımız e, paylaşır.
Yer kalırsa.
Yer kalırsa evet, maşallah maşallah. İki arkadaşımız da sohbet muhabbet süperdi. E, Menemen süperdi. E, her şey çok güzeldi. Elinize kolunuza sağlık. Öpüyoruz. Kocaman kocaman. Yakında sizdeyiz. <laughs>